Koş koş.
Hayriye sakin ol.
Ay, karışma canım.
Cem geldi, Cem geldi.
Herkes yerine alsın.
Taarruz mu başladı? Kendine gel Hayriye. Tövbe tövbe.
Cennet ya burası.
Ay ev çok güzelmiş. Halamların Kuzguncuk'taki evine benziyor. Ay bayıldım.
Ali Rıza amca bahçeyle kendi uğraşıyor.
Helal olsun. Çok güzel olmuş.
Şu ağaçlara bak.
Ay. Ay ne oluyor acaba?
Senin görev tamamlandı. Bekleyeceksin artık. Sabret.
Ay.
Efendim.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Eşim Suzan Hanım.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Eşim Hayriye Hanım.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Çok yaşa tatlı kızım.
Hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Çok yaşa evladım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Bu da bizim tekne kazıntısı.
Aman ne kadar şekermiş bu.
Bana mı getirdin?
Evet.
Ah, ne zahmet ettiniz. Teşekkür ederim.
Olur mu? Aa.
Buyurun efendim, böyle içeri geçelim.
Bahçeye bayıldım.
Ah, isterseniz burada oturalım.
Ali Rıza'cığım.
Kemal'cim.
<laughs> Buyurun içeri. Birazdan serinler hava çünkü.
Buyurun. Hadi oğlum.
Çıkarmayın Allah aşkına.
Aa, olur mu hiç?
Aa, Allah aşkına dedim bak.
Hadi Ferhunde geldiler.
Israr etme Şevket, çıkmayacağım.
Fikret en büyük kızım.
Hoş geldiniz efendim.
Böyle buyurun.
Oo, tavanlara bak Suzan. Eski evler başka oluyor. yüz elli sene demiştiniz değil mi?
Evet.
Ya yapma Ferhunde, ayıp olur insanlara. Bir merhaba de, biraz otur. Sonra gelirsin yine buraya.
Bana bir faydası var mı?
Ya çok ayıp ama bak hatırım için.
Şevket abiler yok mu?
Buradalar buradalar. Ben müsaadenizle geliyorum birazdan.
Hadi.
Tamam. Geleceğim.
Sağ ol.
Pek de tatlıymış, sağ ol canım.
Teşekkürler İpek kız.
Ayşe benim adım.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Merhaba.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Şevket, Fikret'in bir küçüğü.
Maşallah Hayriye Hanım. Hiç beş çocuk annesi gibi görünmüyorsunuz vallahi. Siz de üstadım, nazar değmesin.
Ah. Hanım sağ olsun iyi bakıyordu ondan.
Belli belli.
Aman efendim, yaşlandık artık.
Ah söylemeyin öyle. Yeter ki burası yaşlanmasın.
Ya ya doğru. Aa, gel Ferhundeciğim. Gelinimiz efendim. O da kızımız gibidir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelin kayınvalide toprağından derler. Vallahi gelininiz de size benziyor.
Öyle mi?
Hiç memnun olmadınız anneciğim.
Aa, ay hep uğraşırlar benimle. Ay ilahi Ferhunde. <laughs>
Ne güzel. Evinizin sıcaklığı bahçeye girdiğimizde belli oluyor.
Değil mi? Değil mi?
Sağ olun.
Bir kızınız daha var değil mi?
Ya evet, Leyla, o evli.
Sonbaharda evlendirdik onu. Yeni daha.
Allah mesut etsin.
Amin.
Amin. Ee, Doğan büyüyor, Doğan büyüyor.
Öyle.
Çal çal, kornayı çal. Babam sinir olur ama ne yapayım?
Leyla'lardır.
Aa yok canım, daha neler. Çalmazlar onlar böyle.
Vallahi onlar. Yeni araba aldılar da. Ben bakayım.
Boş ver canım. Gelirler nasılsa.
Saygısız. Neden gelmiyorlar? Arabamı görsünler.
Yeter. İnelim. Ya nasıl olsa görürler.
Belki misafirler gelmiştir.
Belki.
Bana diyordun, kendin mütecessizlik yapıyorsun.
Leyla arabasını göstermeye gelmiş.
Aa, dur bakayım. Aa, güle güle, kazasız belasız kullansınlar. Çok da güzelmiş.
Anne, ben de araba alayım mı?
Sonra sonra. Önce elzem olanları bir yap bakalım, arabaya da sıra gelir. <laughs>
Leyla'lar işte. Ben söylemiştim. Kambersiz düğün olur mu?
Ay. Ay ne içersiniz sormadım, kusura bakmayın. Necla.
Ben güzel kızımın elinden bir sade kahve içerim.
Ben de kahve alırım sade.
Siz babacığım?
Çıkarma çıkarma. Herkes ayakkabısıyla geçti.
Ben akşam gelecekler zannettim. Arabayı göstermeye gelmiştim. Rezil ettin bizi. Ne öyle? Görmemişler gibi. Hoş bulduk Necla. Hoş geldiniz. Geçin geçin, kahve yapacağım.
Bir haller olmuş buna, eyvah yani.
İlk defa görücü geliyor ablası. Anla sen de.
İçeri giriyor muyuz?
Tabii tabii. Hadi canım. Merhabalar.
Leyla'mız da geldi.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne güzel. Aile tamam oldu. Damatlar, gelinler. Şanslısınız Ali Rıza Bey. Bayılırım kalabalık ailelere.
Ya tabii.
Biz de çok seviyoruz.
Ben de öyle bir ailede büyüdüm. Kardeşler, kuzenler hep bir aradaydık. Hala da öyleyiz. Çok bağlıyız birbirimize.
Çok güzel.
Leyla da çok güzelmiş maşallah. Bayıldım vallahi sizin aileye. Aman benim nazarım değmez.
Sağ olun.
Biraz önce çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz.
Sen miydin? İnanmıyorum Leyla.
Vallahi bendim. Kusura bakma babacığım ama ne yapayım? İlk arabam. Hepiniz görün istedim. Misafirlerimizin geldiğini tahmin edemedim. Siz de kusura bakmayın.
Oh, ne demek, ben duymadım bile.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kocası aldı.
Evet.
Güle güle kullan.
Kazasız belasız aman yavrum.
Ben ablamın arabasına bakacağım.
Kapıdan bak, çıkma sokağa sakın, tamam mı yavrum?
Tamam.
Ay.
Görgüsüz. Hala konuşuyor bak. Kürk giymekle arabalarda dolaşmakla adam olunmuyor. Hazımsızlık böyle bir şey.
Hadi söylenmeyi bırak. Götür şu kahveleri.
Sen de gel.
Ben böyle iyiyim.
Gel ya. Ayıp oluyor.
Tamam. Yavaş.
Ay.
Önüne bak.
Pardon. Ee, bir su rica edebilir miyim?
Orada.
Benim sana surat yapmam lazım. Ama yapmıyorum. Lütfen Fikret abla. Bak abla diyorum. Her şeyi unutalım.
Leyla'yı arabayla susturdun. Şimdi beni mi yumuşatmaya çalışıyorsun? Ceyda'nın çocuğunun senden olup olmadığını mutlaka öğreneceğim.
Fikret neredesin kızım?